Evet, herkese merhabalar. Yani eğer arkadan çocuk sesi gelirse dışarıda insanlar, çocuklar top oynuyor, haberiniz olsun. Camı kapatamadım çünkü çok sıcak bugün hava. Bugün Konami'nin bir sunumu vardı ve çok güzel şeyler gösterdiler. Yani Konami'den normalde görmeyi ummadığım şeyler gördüm. Öncelikle MGS 3 ile başladılar. MGS 3 ile ilgili işte böyle birazcık daha öncesinde gördüğümüz videoları falan gösterdiler. Sonrasında Fox Hunt diye bir online modunu gösterdiler. Eski MGS'lerdeki modlara benzeyen bir yapısı var. Ama aynıları değil. Eski MGS'ler dediğimde işte MGS'lerin eski online böyle birbirini vurmalı, kaçmalı modları vardı direktman. Deathmatch, Team Deathmatch gibi. Burada daha farklı bir şey yapmışlar Fox Hunt'ta ve güzel de duruyor şahsen. Şimdi normalde online bir mod yapılmasına ben o kadar şey değilimdir. İyi bakmam. O kadar sıcak bakmam. Ama burada gerçekten Fox Hunt'ta güzel bir şeyler yapmışlar gibi duruyor. Unreal Engine 5 ile birlikte. Ama bunun en önemli tarafı desteklenecek mi, desteklenmeyecek mi? O önemli olan yer. Bunu da nasıl yapacaklar gerçekten bilmiyorum ama MGS 3'teki maplerde geçecek zaten maçlar. Ve bundan dolayı da direkt olarak aslında şeyler. Yani yeni bir map yapmamışlar, sadece bildiğiniz maplerde <laughs> tekrardan maç yapacaksınız arkadaşlarınızla ya da başka insanlarla. Bu eski oyunlardaki işte Metal Gear Online tarafı MGS 4 şeyindeki. Bunlar gibi değil, daha böyle kendine has bir şeyi olacak, havası olacak deniyor. Ama bakalım, yani gerçekten merak ediyorum. Bunun için sadece bir ufak küçük bir video hazırlamış olmaları bile ilgimi çekti. Onu söyleyeyim. Çünkü online oyun oynayan birisiyim ama bu tarz işte hem hikayedir hem online moddur bu kadar şey yapmam. İlgilenmem ama buradaki işte kamuflaj yetenekleri olsun, işte toplanabilirleri almak, bir görevi insanlara diğer oyuncular fark etmeden yapabilmek falan hoş duruyor. Ondan sonra birazcık şeye girdiler. Yayınladıkları oyunlara girdiler. Yayıncılığını yaptıkları oyunlara girdiler. İşte Darwin Paradox diye bir platformer oyunu var. Bir Octopus neydi? Ahtapotu kontrol ediyoruz ve gayet de eğlenceli duruyor bu arada. Yani kendince güzel bir mekanik ve mantık kurmuşlar. Bunu da yani bekliyorum. Bir şeyde görmemiştik bu sene. Summer Game Fest'te ya da diğer sunumlarda görmedik. PC Game Show'da bile yoktu bu. Buraya saklamışlar demek ki kendi sunumlarına. Ama gerçekten tatlı duruyor. Ondan sonra birazcık mobil tarafına geçtik. Şöyle ki bir eFootball'u gösterdiler. eFootball'da işte co-op, screen ve aynı, yani mesela diyelim ki couch co-op'la online co-op'u birleştirdikleri bir yapı yapmışlar. Güzel bir yapı bence. Ve yani eFootball'un ben şeyde olduğunu bilmiyordum bu arada. Mobilde olduğunu bilmiyordum ya da mobile yeni geliyor.
Onun için güzel bir şey çünkü mobilden bir insanla konsoldan bir insanın aynı oyunu oynadığı çok az oyun var. İyi futbolda zaten gayet yeterli görsellik ve şey vardır diye düşünüyorum mobil tarafta da. İyi futbolu geçersek, çünkü zaten çok bir şey göstermediler. Beyzbol oyunu getiriyorlar telefona ve dikey olarak oynuyorsunuz. Yani bu tam olarak şey aslında. Otobüste bir yerden bir yere giderken ya da ne bileyim bir tuvalette falan <laughs> oynanacak oyunlardan olabilir yani bu. Bunun üstünde biraz fazla durdular gibi geldi bana. Çünkü yani tamam, MLB Pro Spirit gerçekten mobil oyun. Bir de sadece mobilde var bu arada <laughs> yani. Ondan sonra Yu-Gi-Oh!'ya geçtiler. Yu-Gi-Oh!'nun turnuvalarını duyurdular bu arada. Yeni bir şey duyurmadılar oyunla ilgili. Ondan sonra maalesef ki pek çok insanın <laughs> şey yaptığı, nedir onun adı? Birazcık yorulduğu Suikoden serisine girdiler. İşte Suikoden serilerindeki şeyleri tanıttılar. Burayı direktman geçiyorum. Görsel olarak çok tatlı dursalar da gerçekten artık birazcık Suikoden'i de abicim pixel art'tan çıkartıp düzgün bir şey mi yapsanız gibi düşünüyorum ben. Ondan sonra birazcık daha pixel art, beat'em up artı bullet hell oyunları gösterdiler. Sonrasında geçtiğimiz haftalarda yayınlanan Deliver at All Cost'un tekrardan videosunu gösterdiler. Oyun zaten çıkmış abicim falan dedim ben burada. Baygınlık geçiriyordum. Ama oyun güzel, onu söyleyeyim. Sonrasında Eden's Zero demo, yani Eden's Zero'nun demosunun yayınlandığını duyurdular. Daha sonrasında etli kısımlara geçiyoruz buradan. Çünkü burada Survival Kids diye bir oyun duyurdular. Co-op arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz hem puzzle hem surviving temelleri olan oyunlar tanıttılar. Ve bence güzel duruyor. Yani çocuğunuzla, küçük kardeşinizle oynanmalık çok tatlı oyunlar yapmışlar. Bunlar zaten Konami'nin kendi yapımcılığını üstlendiği şeyler değil. Bunlar sadece yayınladıkları oyunlar. Gerçi hepsini neredeyse yayınlıyorlar artık. Yani bir yayıncı oldular. Yapımcı şirket var mı bilmiyorum. Nintendo Switch 2'ye geliyor bu arada bu oyun. Onun için birazcık tam olarak aile oyunu denebilir. Sonrasında bu arada sunumdaki şey çok saçmaydı. Yani Fransızca konuşan ekipler bile Fransızca konuşuyordu. Üstüne dublaj yapmışlardı. O biraz garipti. Bundan sonra direktman Silent Hill F'e geçtik. Silent Hill F'te güzel şeyler gördük. Silent Hill F'te gameplay gördük. UI'ın nasıl olduğunu gördük. Teknolojilerin hangi teknolojileri kullandıklarını gördük. Ve yani şunu söyleyeyim, UI tahminimden daha temiz duruyor. Şurada bir UI, ha şurası. Mesela bu UI bence çok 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 temiz. Yani sadece sol alt köşeyi kullanmışlar. Sol alt köşede de büyük ihtimalle combat'a girmediğimiz zaman da kaybolan bir arayüz var. Bunu zaten şeyde de vardı. Silent Hill 2 Remake'de de vardı.
Burada da devam ettiriyorlar. Ve yani gerçekten tatlı duruyor. Stamina barı falan tarzında bir şey getirmişler diye algıladım ben alttaki sarı bardan dolayı. Ama bir yandan da bir çiçekli bar var. Eğer o çiçekli barda farklı bir şey göreceksek çok hoş. Bu arada gerçekten atmosfer birebir neredeyse Silent Hill artı Ghost neydi? Ghostwire Tokyo vibe'ı var. Şeyde atmosferde. Çok hoş, çok böyle iğrilti edici bir durum gerçekten. Ve yani gerçekten kızın kıyafetleri yırtılıyor, parçalanıyor. Yani oyunda ilerledikçe belli ki hem fiziksel hem de psikolojik olarak insanları yoracak bir oyun geliyor Silent Hill F'te. Ondan sonra Silent Hill F'i gösterdikten sonra bir sonraki projelerini gösterdiler ve pek çok kişi bunu istiyordu aslında. Pek çok hayran bunu istiyordu. Ryuichi 07 zaten hayvan gibi manyak şeyler yazıyor, ediyor. Ve evet, son olarak Silent Hill F zaten 25 Eylül'de geleceği söylendi. Her platforma geliyor. Pre-order'ını yapabilirsiniz dediler. Ve Silent Hill 1'in remake'ini gösterdiler. Ve Silent Hill 1'in remake'i Bloober tarafından yapılıyor. Bloober Team şu anda gerçek anlamda çok güzel bir topu eline aldı. Silent Hill 2 remake'le kaliteli korku oyunu yapabileceklerini gösterdiler. Layers of Fear'larda da gerçi göstermişlerdi de onlarda fazla mekanik yoktu. Şimdi Silent Hill 2'de mekanikleri de yapabileceklerini gösterdiler. Şimdi Cronos geliyor. Önümüzdeki aylardaydı diye hatırlıyorum. Xbox sunumunda görmüştük. Onu da Bloober Team yapıyor. Onda da güzel. Onda da shooter mekaniklerini çok daha iyi yaparlarsa eğer onda çok iyi olacak ve Silent Hill 1'in üstüne de koyacaklar o mekanikleri ve Silent Hill 1 Remake gerçekten ama gerçekten çok mantıklı bir şekilde çok doğru takıma verilmiş tekrardan. Yani büyük ihtimalle Konami şey demiştir. Silent Hill 2'yi bir siz yapın abicim. Eğer düzgün yaparsanız biri de veririz diye bir anlaşma yapmış olabilirler ve çok daha düzgün yaptıkları için ve verdiler yani. Ve şunu söyleyeyim, eğer Silent Hill 1'in videoları kötü çıkarsa o kadar dikkate almayın derim ben. Çünkü Silent Hill 2'nin de videoları çok kötüydü. Silent Hill 2 Remake'in videoları aşırı kötüydü. Ve yani Konami gerçekten pazarlama konusunda çok sınıfta kalan bir firma. Silent Hill sunumu da yapmışlardı. Silent Hill sunumu çok kötüydü bu arada. Bu sunum yine güzeldi, akıyordu. Silent Hill sunumunda Konami direkt olarak teksten yazı okuyan 3 tane Japon'u koyup abicim yani Toplantılarda daha canlı şekilde sunum yapan insanlar vardır. Yani bu gözler neler gördü. Şirket toplantıları çok daha şey geçer, canlı geçerdi. O sunumdan hiçbir şey kalmamış. Büyük ihtimalle pazarlama ekibini falan değiştirmişler, değiştirmiş olabilirler, yeni şeyler katmış olabilirler. Hiç bilmiyorum. Ama Konami ile ilgili umut vadeden bir sunum gördük. Konami gerçekten sanırsam eski Konami'liğine geri dönüyor olabilir. Çünkü bir yandan yeni Silent Hill yapıyor, bir yandan eski Silent Hill'ları remake yapıyorlar, bir yandan EA futbolu pazarlıyorlar ve daha fazla kitleye hitap etmesini sağlıyorlar. Gerçekten ama gerçekten Konami coşuyor son 2 senedir. Umarım böyle devam eder. Unreal Engine sağ olsun, artık ekipler de çok güzel işler çıkartabiliyorlar. Çünkü yani şu anda bu sunumda gördüğümüz oyunların %70'i Unreal Engine'la yapılıyor. Bir tek sanırsam EA Football Unreal Engine değil diye biliyorum. Ama onun dışındaki pek çok şey Unreal Engine'la yapılıyor. Ki Silent Hill 1 Remake de Unreal Engine'la yapılacak. Ve gerçekten yani umarım Silent Hill F zaten yeni bir oyun olarak gelecek ama Amerika'da geçen sıfırdan bir Silent Hill oyunu da yapıyorlardır arka tarafta diye ümit ediyorum. Çünkü Silent Hill F Japonya'da geçtiği için pek çok kişi birazcık garip bakıyor. Ama ben çok umutluyum. Ve siz ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.